Tamam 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 tamam, gel. Gel hadi. Hadi doyur karnını, hadi gel bakayım hadi.
Gecenin boynunda anılar vuruyor gözyaşlarıma.
Hadi bakayım maşallah. Dövüşmeden dövüşmeden hadi.
Çılgın bulutlar dönüyor başımda, uykusuz geceler kapımda.
Hadi. Hadi bak. Maşallah. Kar yağıyor ha, orada yiyor, tamam mı?
Yıkılsa dünya, kıyamet kopsa, yine de vazgeçmem, ölürüm derdimden.
Gel sen de gel. Gel bakayım gel. Gel gel.
Kar beyazdır ölüm, ellerinden gülüm. Yine yoksun diye düşmanım her güne.